Abi yok böyle bir şey trafik ya. Var ya abi. Beyler arkadaşlar, hastane var. Histen Hastanesi. Hastaneden tam buraya kadar tıkanıyor trafik abi. Bu şekilde. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi burası Bahçeşehir'in Esenkent Mahallesi beyler. Esenkent geçiyor burası ama yani sonuçunda başka türlü çünkü adres belirtili vermeyecek. Başka türlü adresi belirti yoktur. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde akşamları böyle. Buranın trafiği sıkıcı abi. Arabalar bakar mısın arabalara? Her şeyle dolmaya başlamış beyler. Hastane var ya yukarıda, Üniversite İstinye Hastanesi varmış. Buradan buraya kadar tıkın abi. Akşam çok sıkıntı beyler. Gerçekten sıkıntı. İleriye bakarsınızdır beyler. Kamyon park etmiş. Kamyondan fazla ileriyi göremiyoruz da. Hastaneden kadar tıklım tıklım kadar kalabalık yani abi. Hastaneden tam oraya kadar tıklıyorum yani. Ben burada da birini bekliyorum abi. Annen mesaj yazmış. Neredesin diye sormuş, soruyor. Annen mesajla bir şey yazdım. Kaydı da durdurdum direkt. Başlattım kaydı. Evet arkadaşlar. Yaz bitti bir için. Birinle ilgili alakalı mesajla bir şeyler mesajlaştım. Belediyenin bir çözüm bulmaları lazım. Anlayamıyoruz abi. Bu şekilde ben de mahalleden buradan ayırıp ben de gideceğim. Ayırmaya çalışacağım. Arkadaşlar yazdan boyunca yurt dışındaymış. Bir çalıştığı bir yer varmış. Faaliyetini etmeyeceğim ama ya. Abla geliyor artık. Ablayı bekliyorum. Bir aynı ablayı bekliyorum. Bir bekleye kadar. Video çekiyorum sizler. Bu ne kadar bu yoğunluk aktığı trafiği. Sizlere bilin, anlayın, edin. Çok uzaktasınız anlamazsınız ama mahallede yaşayanlar bu izleyenler varsa Bu trafiği tıklım görsün diye diyeceğim. Hali bu videoyu izleyenler varsa izlesinler. Gerçekten söyleyeyim. 10 dakika, 10 dakikalık geliyormuş abla. Ablanın valize yardım edeceğim. Videoyu kapattıktan sonra. Araba oradan gelecek. Biliyorum onu. Ben ablayla telefonla konuştum. Şeyde, Molof'un oradaymış yani. O Molof'tan çoktan kurtulmuş geçmiş trafikten. Geliyormuş yani. Hani trafik varsa zaten zor gelir yani. Zor gelir söyleyeyim. Şimdi trafik düzeliyor sonra tıklım, ondan sonra baştan tıkanmaya başlıyor. Baştan da tıkanıyor sonra başlıyor trafik. Tıklanarak kalabalıklaşmaya başlıyor sonra. Kalabalık olmaya başlıyor sonra yani abi. Bakar mısın abi? Akpatay'a gidiyor beyler. Akpatay'a kadar tıklım tıklım endi beyler. Bak bayır yokuşu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, değişen bir şey yok yani. Millet işten dönüyor olabilir. Ya şimdi başka türlü olabilir de. İnsanları teker teker nereden ne yapıyorsunuz? Nereden dönüyorsunuz? Arabaları ben teker teker soramam yani. Arabayı sorsam ne der bana? Biri manyak olabilir. Ters bir cevap verebilir bana. O yüzden siz de meraklanmayın, takılmayın arabalarına, trafiklere. Başka türlü diyeceğim bir şey yok yani. Sitenin içine gireceğim abi. Ben de sitenin içine gireceğim. Yurt dışında ablam yurt dışından geldi, gelecek yolda da bir de taksiyle geliyor. Taksinin bagajına çıkartacak abla. Onu yardım edeceğim sonra videoyu kapattığımda. Bir burası düzeliyor sonra tıklım kalabalıklaşmaya başlıyor sonra. Bak şimdi düzeldi sonra. Videoyu başlatırken ise çok kalabalıktı. Ne oldu bak, ne olacaksa. Düzeldi görüyorsun bak, yol durumları düzelmesi de. Bu şekilde düzeliyor kadarlarda. Bir düzeliyor sonra kalabalıklaşmaya başlıyor. Arabadan başka bir yerden giriyordur. Trafikte çok beklemeyen. Bizim çarşı pazarının oradan da bayır yokuş var. Çarşı pazar. Çarşı pazar var ya AVM. Oradan gidiş yön var. Oradan gidiyorlardır. Trafikte çok beklemesin diye arabalarda. Başka bir yerden yoldan gitmeye çalışıyorlardır.
Şimdi evet arkadaşlar bu seferler artık insanların geçtikten dolayı kamerayı da bence de arkadaşlar ben yavaşça çıkayım. Taksi sitenin içine girecek yani. Sitenin içine bir girdiği zaman ablamın eşyalarını yardım etmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar annemle arabayla bir yere gittiğimizde ne sonuçunda yani Sarıyer bölgesine VTL'lere gidersek Akbata'ya AVN'ye gidersek Jordan'dan annen buradan gitmiyor. Neden? Annen çok sıkılıyor. Opet'ten gidiyor. Opet'in orada trafo, elektrik trafolarının orada bulunduğu bir yer, bir mahallesi, Kozan mahallesinden gitmek zorunda çünkü 30 dakikadan daha çok bekliyor bu trafik. 30 dakikadan sonra bu trafik ilerlemiyor abi. Acil bir durumumuz, işimiz olsa da araba, annen bu arabayla buraya girmez. Beklemez yani. Akşam gitsek, erken gitsek annen büyük ihtimalle Bahçeşehir Kozan'ın yolunda kullanıyor daha çok. Trafolar var ya, trafolar. Bizim daha önce de videolarımızın Eser AVN'nin tanıtımı gerçekleştirmiş. Olalar elektrik trafoları var. Ülkeyi verilen elektrik trafoları. Gidersek Akbatı'ya, Binlik'te anneleri giderse oradan gitmek zorunda. Ne caminin oradan gidecek. Caminin oradan gitti. Yurt dışı kargo da şeyde de tarafındaymış. Otokoza mahallesindeymiş. Annen elektrik trafoların yolunda oradan gitmedi. Yukarıda Esenkent Cami var. Oradan gitti. Son dakikalarda trafiğini yine yakalandı. Hastaneye saate yaklaşmıştık da. Hastaneden kurtulduğumuz zamanlarda sağdan dönecek, sağdan dönecek, direkt gündüz gidecek. Kozan mahallesine yoluna direkt gündüz ilerlemeye başlayacak araba. Direkt gündüzde gittik. İlerlemeye başladık. Trafiğin son durumları böyleyle anlaşılacak kadar. Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Şimdi beyler.
Durakta kalabalıktan kurtarırım da durakları. Geliyorum anne, geliyorum. Geliyorum desem ne yapacak uzakta? Nereden bilsin? Yine arayacak. Aramadan çıkayım ben mahalleye, sitenin içine. Hala neredesin diyor. Anne ben yine de geldim. Meşgul atıp durma diyorlar. E niye meşgul alacağım? Ve göründüğü gibi işte video çekiyorum işte. Aynı andan video çeke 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 aynı andan telefonu açamam değil mi yani? Olmaz. Geldim bak. Annem de o da karşıda oturuyor. Gördü beni, gördü. Taksi sitenin içine girecek. Burada bekleyeceğim taksiyi, şurada birisinden biri. Evet arkadaşlar. Son hali gördüğünüz trafiği. Bu şekilde. Annem bir şey derse bu videonun trafik çok felaket, böyle bir şey trafik olamaz. Şaka gibi diyeceğim. Çakarık hali. Videoyu paylaşmaya çalışacağız. Paylaşacağız arkadaşlar. Nasıl olsa ablayı şurada bekleyeceğim. Siz de görmeyeceksiniz. Kaydı durdurmuş olacağım o zaman kadar. Böyle yani, gerçekten böyle. Aynı anda video çekiyorum. Durdurmasam, şimdi kadar telefonu açsam kaydı da duracak. İkisini aynı anda yapamıyorum abi. Telefon, kamera, başka kamera yok. Başka tür olmuyor yani abi. Bir telefon çalıyor, bir saat çalıyor. Akıllı saat beyler. Şuradan girecek, şuradan buradan gelecek taksi beyler. Siz son, son dakikalarda göremeyeceksiniz. Şimdi ben abla için beklemek aşağı indim. Trafik çok kalabalıktı. Video çekesim gibi geldi. Ve takipçilerine gösteresim gibi geldi. Ve bunların ne halini göreyim bile, helal bile, kamerayı da helal bile sizlere de alayım, trafik rezaletini halini göstereyim dedim. Son dakikalarda YouTube'a, sosyal medyada yayasım gibi düşünüyoruz. Böyle şey olamaz yani. İş çıkış saatler böyle oluyor abi. Ne olursa oluyordur yani. Bu şekilde. Aynen gerçekten.
Annen nereden bilecek uzaktan? 100 metreden. Nereden duysun kadın? El salladım. Neredesin diye demek. Nerede olduğunu bulabilsin. El salladım kadıma. Kadın nerede olduğunu bildi. Şimdi bir şey demez. Saat edene kadar kaydı. Ben şimdi birazdan 2 dakikalık kapatacağım kaydı. 2 dakika kaldı. Sonra kaydı videoyu sonlandırıyoruz, kapatıyoruz. Başka bir şey demiyorum. Uzun da video çekmeyeceğim. Montajını yaparken de çok sıkılıyorum montaj yapmaktan. Montajı çok uzun sürüyor. Ayna çok sıkılıyorum montajı yapa yapa. Diye yapabilmemiz başka yöntem de için lazım. Üyelik istiyor. Annen o üyelikleri vermek istemiyor. O montajla ilgili alakalı. O üyeliğe boşu boşuna para vermek istemiyor çünkü. 200'lük 199 TL'lik başka yöntemler var ama diye montajla pahalı. Annenin öyle şeyle hiç veya ihtiyacını o paraya vermesi gerek yokmuş. O yüzden bu montajda yavaş yavaş bu videolarını sizlere için yetiştireceğiz, sizleri için yetiştirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, herhalde bu otobüste çok bekliyor. Bakırköy'e gidiyor. Hem de 146 beyler. Karşı bir yöntem gidiyor. Yönteme gidecek Bakırköy'e bu otobüs. Evet arkadaşlar, daha başka bir şey demiyorum. Daha başka bir şey desim gibi yok. Daha başka bir şey demeyeceğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz bir dahaki videolarda. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.